Son zamanlarda ailelerden en çok duyduğum yaşadıkları akran zorbalığı. Nedir bu zorbalık? Bir çocuğun benzer yaş grubundaki başka bir çocuğa sözel ya da fiziksel şiddetine akran zorbalığı denir. Zorbalık yapan kişi fiziksel veya duygusal yollardan karşındakini sindirmeye çalışıp onun üzerinde egemenlik kurmaya çalışır. Maalesef akran zorbalığı dört altı yaşa kadar bile düştü. Bu zorbalığa maruz kalan çocuklar okul başarısında düşüş, içe kapanık, daha da huzursuz ve stresli olduğu görülmektedir. Akran zorbalığını önlemek için çocuklarla iyi bir iletişim içerisinde olmak önemlidir. İyi bir ebeveyn olarak örnek davranışlar sergilemeye özen gösterin. Şiddet içeren davranışlardan kaçının. Çünkü çocuğunuz önce sizleri rol model alacaktır. Okuldaki öğretmenlerle iletişim içerisinde olun. Çocuklarınızın arkadaşlarını tanımaya çalışın. Arkadaşlarının aileleriyle iletişim içerisinde olabilirsiniz.